Minecraft ama her şeyi güçlendirebiliyorum. Aletleri, zırhları, blokları, hatta elmaları bile. Ve bu şekilde çok güçlenip ejderhayı öldürmeye çalıştım. Like atıp abone olduysan iyi eğlenceler. Ve selam, tekrar hoş geldiniz. Evet, bu videoda eşyalarımızı güçlendirebiliyoruz. Güçlendirebilmek için tabii ki özel bir örse ihtiyacım var. Ve o örsün yapımı gerçekten çok zor. Bizden 3 tane elmas, 4 tane de demir bloğu istiyor. Ya da tam tersi. Onun için hemen gelişip taş eşyalar yapıyorum ve tamamdır. Şimdi benim bir maden bulup hemen demir eşyalar yapmam lazım ya da ondan önce birazcık yemek kassam güzel olur. Merhaba domuz. Burada neden bu kadar fazla domuz var? Ne? Oha! Bence bu normal değil. Ve şurada bir tane köy var. Ve daha fazla domuz. Bir dakika, bu gerçekten normal değil. Her yerde domuz var. Neyse. Hemen şu madenciye bakalım. Umarım güzel şeyler çıkar ve çok iyi. Bayağı bir demir falan çıktı. Güzel. Şimdi yemek kasabiliriz buradan. Gel bakayım buraya. Ve sınırsız yemek. Şuradan bedava demirimizi de alalım. Bizim bu özel güçlendirilebilir örs yapmamız için bayağı bir demire ihtiyacımız olacak. 9 tane demirle hiçbir şey yapamam. O yüzden hemen madene gidiyorum. Şimdi buradan toplayabildiğim kadar demir toplamam lazım. Tamam, bunlar pişerken ben de şuradan biraz kömür alacağım. Demiri kazma yapıp daha fazla demir toplayacağım. Bayağı fazla demir toplamam lazım. Bayağı. Tamam, bu özel örsümüzü yapabilmemiz için bu kadar demir yeterli olur. Bu demirlerin hepsini burada pişiriyorum. Merhaba zombi. <laughs> Komşu olduk bakıyorum da. Ben yine de kendime zırh yapabilmek için falan biraz daha demir toplayacağım. Lan elmas buldum. Teşekkür ederim iskelet. Tamam lütfen. 3 tane çıktı, çok iyi. Hayır. Ve artık demirlerimin pişmesini bekleyebilirim. Kafamda bir tane ok var. Ve tamam, tüm demirlerimiz pişmiş. Tamam, artık özel örsümüzü yapabiliriz. Bunun için 3 tane demir bloğuna ihtiyacım var. Hemen craftladım. Bir dakika. Bizim bir tane daha elmasa ihtiyacımız var. Tamam. <laughs> Madenin daha derinliklerine ineceğiz o zaman. Çok iyi, şurada sandık buldum. Yes! Cidden de bir tane çıktı. Bayağı şanslıyız. O zaman artık yeni örsüm yapabilirim. En üstte de demir bloklarını koydum ve bununla aletleri, zırhları, blokları ve elmaları yükseltebilirsin diyor. Çok iyi. Tamam, bunu deneyelim. Mesela bir tane aletimi yükseltmeye deneyeceğim. Örneğin benim taş baltam var. Yanına demir koyduğum zaman direkt demir balta yapabiliyoruz. Çok iyi. Sadece bir tane demir kullanarak aletlerimi yükseltiyorum. Bayağı iyi. Blokları da yükseltebildiğimiz söylendi. Yani nasıl? Tam mesela kendime bir tane kömürden blok yapacağım ve bunu demirle yükseltmeyi deneyeceğim. Oha! Kömür bloğunu demir bloğu yaptım. Yani artık daha fazla demirimiz var. Bununla demir set bile olabilirim. Hemen şöyle bir demir set craftlıyorum. <laughs> Tamam, bayağı iyi. Aa, burada zaten elmas varmış. Tamam, bunları da alalım. Bir saniye, elmaslarla demir bloğunu da yükseltebilirim o zaman. Yükseltici örsümü koydum ve bu demir bloğunu elmas yükseltirsem eğer elmas bloğu yapabiliyoruz. Şuna bak. <laughs> Artık 12 tane elmasım var. Tamam, benim daha çok blok yükseltmem lazım ama başka bloğum kalmadı. Tamam, şurada kızıltaş var. Kızıltaşları toplayalım. Kızıltaşlardan bir blok yapıp onu elmas bloğuna dönüştüreceğim çünkü. Baksanıza, bayağı bir blok yapabiliriz bu kadar kızıltaşla. 4 tane kızıltaş bloğu yaptım ve bunların hepsini elmas bloğuna dönüştüreceğim. Şuna bak. Tamam, artık istemeyeceğim kadar elmasım var. Hemen bir elmas set. Hatta bu örs sayesinde kullandığım aletleri de elmasa dönüştürebilirim. Çok iyi. Sadece bir elması çok kolay bir şekilde dönüştürebiliyorum. Artık çok daha güçlüyüz. Oyunu bitirmek için benim bir lava havuzu bulmam lazım. Hadi bir lava havuzu bulalım. Hayır. Aa, altın var burada. Altınları altın bloğuna dönüştürebiliriz yükselticiyle. Tamam, ben bu altınların hepsini alayım buradan. Hemen bunları pişirelim. Merhaba.
Kendime bir balta yapsam güzel olacak. Öyle bir balta yaptım. Benim kova da yapmam lazım. Şurada demir var. Tamam, buradan pişen altınlarımı alıyorum ve elmalarımı da yükseltmek istiyorum. Normal elmayı altın elma yaptım. Çok iyi. Artık altın elma yiyebiliriz. Kendime bir tane kova da yapacağım. Çünkü buradaki lava havuzundan kendime bir tane portal açmak istiyorum. Etrafta hiç su var mı? Ve gördüm orada bir tane su. Tamamdır. Artık portalımı yapabilirim. Zaten burada kocaman bir lava havuzu var. Buraya hemen bir portal inşa edeceğim. Tamam, bu bayağı kolay olacak. Ve tamamdır. Bir dakika, ben portalı yanlış mı yaptım? Kare portal yaptım, evet. Neyse, yenisini yapabilirim buraya, sorun yok. Bunu da yanlış yaptım, bir dakika. Neyse tamam, diğer yere yapalım. Bazen hiç dikkat etmiyorum. Neyse ki burada da bir tane lava havuzu var. Tamam, bu sefer doğrusunu yapacağım. Ve tamamdır, yaptım ama çakmağa ihtiyacım var. Etrafta hiç çakıl var mı? Aynen. Şuradan bir tane alsam bana yeter. Bundan çakmak taşı çıkarmam lazım. Hadi ama çık artık. Gerçekten biraz fazla şanssızım galiba. 21 tane kırmışım ve içinden gerçekten sonunda çıktı. Hemen kendime bir çakmak yaptım ve artık oyunu bitirmeye gidebiliriz. Tamam, yine yanlış yapmışım, kafayı yiyeceğim. Neyse ki çok büyük bir sorun değil. Artık gidebiliriz. Ama bir saniye. Nether'a gitmeden önce kendime neden bir sürü altın bloğu yapmıyorum? Çünkü Nether'da takas yapacağız bildiğiniz gibi. Bir sürü altın bloğu yapabilmem için benim yükseltebileceğim bir bloğa ihtiyacım var. Mesela kızıltaş olur, lapis olur. Bunların toplaması çok kolay ve etrafta çok fazla var. Şuradan bir sürü kızıltaş ve lapis toplayacağım. Bakalım istediğim şekilde yapabilecek miyim? Hemen şöyle kızıltaş bloğu yapalım iki tane. Bakalım bunu altını yükseltebiliyor muyum? Aynen öyle. İki tane altın bloğu yaptım. Ve bu altınları dönüştürürsem çok daha fazla altınım olur. Çok daha fazla blok yapabilirim demek. Hatta şöyle lapis bloğu da yapalım. Onu da altın bloğu yapalım. Tamamdır. Ama bu kadar altın bize hiç yetmez. Benim çok fazla kızıltaşa falan ihtiyacım var. Çünkü kızıltaş çok kolay toplanıyor. Bir tane kırıyorum, içinden bir sürü çıkıyor. Yükseltebileceğim bir sürü blok yapacağım değil mi Creeper? Güzel. Burada daha fazla var ama yine hayır. Ve tamamdır. Bu kadar kızıltaş yeterli. Bakalım kaç tane blok yapabileceğiz. Ve tam tamına 15 tane kızıltaş bloğu yaptım. Hatta lapis bloğu da yapalım. Tamam, şimdi bunların hepsini altın bloğuna dönüştürebilirim buradan. Hepsini altına yükseltiyorum ve 15 tane altın bloğu, hatta 2 tane daha yaptım. Toplamda 18 tane oldu. Bu kadar altın bize yeterli olur takas için. Bastion bulmama bile gerek kalmadı. Artık Nether'a gidebilirim. Merhaba. Tamam, Bastion buldum. Ciddi misin? <laughs> Yani normalde çıkmaz, istemediğim için çıktı ya, kafayı yiyeceğim. Neyse, gelmişken bir takas yapalım bari. Boşuna bulmuş olmayalım. Karşıya geçmek için biraz daha blok alacağım. Ve tamamdır, artık gidebiliriz. Hazırsanız size mükemmel bir gösteri göstereceğim. Umarım düşmem. <laughs> Düşersem altın elma yerim artık. Şöyle pozisyonumu aldım ve şuna bak. Hadi. Çok iyi. Yes. Eski Bedwars'çılardan kim kaldı? Tamam, buradan hemen yukarı çıkalım. Ha, merhaba. Aa, ama bana saldırıyorlar. Hayır, benim altın bot yapmam lazımdı. Doğru. Merhaba arkadaşlar. Çok sevimli yaratıklara benziyorsunuz. Ama ben şuradan gidebilir miyim? Oha. Tamam. Birazcık fazla sinirliler sanırım ve çok fazla piglin var burada. Şuna bak. Tamam. Ölmeyelim bence. Ölmeyelim. Evet, ölmeyelim. Ben şöyle kaçayım buradan. Benim acilen bir altın bot yapmam lazım. Bir dakika, benim bir sürü altınım var zaten. Ben niye Bunu tamamen unutmuşum. Şöyle bir altın bot yaptım. Merhaba dostum. Sen altın istiyor gibisin. Al bakayım şunu. Merhaba, altın isteyen var mı? Al bakayım şunları. Tamam. <laughs> Artık onları kandırdığıma göre sandıkları lootlayabilirim. Ama bunu kandıramam sanırım. Tamam, seni öldürmek zorunda kalacağım. Hadi. Yes. Güzel. Demir kılıç hiçbir işime yaramaz ama arbaleti alırım buradan. Bayağı bir demir bloğu. Tam bunları yükseltebiliriz. Bir sürü obsiden çıktı. Oha. Merhaba. Al şu altınları. Al al al. Siz şöyle bir aşağı gidin. Sen elmas botu nereden buldun? Sen niye öyle bakıyorsun? Sen de ister misin altın? Tamamdır. Burada bir sürü piglinimiz varken hatta bunları tüm altınlarımı atayım. İlk öncelikle şuradaki Enderman'ı halletsek güzel olur. Gel buraya. Lan ne oluyor? Tamam, bedavadan Ender Pearl'ümüzü aldık bile. Senden çıkmadı, olsun. Merhaba. Tamam, zalim piglin bize sıkıntı çıkarabilir. Benim hiç bloğum var mı? Hayır. Tamam, şöyle bir şey yapacağım. Gel buraya. Hop, seni nasıl tuzağa çektim ama yat bakayım aşağı. Gel bakayım. Tamam, bu birazcık akıllı çıktı. Oha! Tamam, en azından buraya ulaştık. Şuradan diğer altınları da alayım. Benim altın aslında ihtiyacım yok. Ben bu chestleri niye lootluyorum ki? Aynen, netherite için. <laughs> Tamam, netherite çıkması çok iyi oldu. Netherite'le diğer eşyalarımı yükseltebilirim çünkü. Merhaba zalim. Hayır, hepsi saldırıyor yine. Benim niye hiç bloğum yok? Siz Ender Pearl verdiniz mi bakayım? Hayır, hayır, oha! Sizden çektiğim nedir ya? Oha! Oha! Ne oluyor? Hayır! Oha! Kafayı yiyeceğim. Birazcık sinirliler bana. Ne oldu, orada kaldınız? Sizin arbaletiniz varsa benim de var lan. Gel buraya. Oha! Hayır! Bunlar fazla zeki bu arada. Neyse, seni PvP'de alabilirim bence. Gel bakayım buraya. Hadi görüşürüz. Sen de gel. Ne oldu? Tamam, bana bu kadar sinirli olmayın ya. Ender Pearl verdiniz mi? Artık vermiş olun lütfen. 7 tane. Okey. Alın şu altınları da o zaman. Aynen öyle. Ender Pearl vermeye devam et koçum sen. Çok iyi. Bayağı fazla Ender Pearl veriyorlar. Bunları da alacağım. Ama ben yine de daha fazlasını alayım. Şöyle ateş direnci de alalım. Güzel güzel. Tamam, bu kadar eşya bize yeterli bence. Ben oradaki altınlarımı geri alabilir miyim ya? Siz şöyle ölseniz. O altınlar bana lazım çünkü. Tamam. 31 tane obsidyenimiz nasıl oldu yuh? Altınlarım umarım duruyordur. 18 mi? Neyse, yeter umarım. Ben şuradan kaçabilir miyim? Şöyle bir clutch. Tamam. Buradan direkt aşağı iniyorum yavaş yavaş. Merhaba Ghast. Bu videoda neden bana herkes düşman? İki tane Ghast sıkıyor bir de, şuna bak. Tamam, bunu sen istedin. Gel buraya. Oha, yanıma gelmiş. Ne oluyor? Görüşürüz. Sen de gel buraya. Vuramadım. Al bakayım şu oku. Kaçma, gel buraya. Hatta ben şu Ghast'ın gözyaşını da alayım. Şuradan diğer gözyaşını da aldım. Şimdi benim bayağı bir blaze kesmem lazım. Ve şu altın bottan kurtulabilirim artık. Neden boşuna elmasımı harcayayım ki? Benim yükseltilebilir örsüm var. Buradan elmas karşılığında direkt <laughs> elmas bot yapabilirim. Aynen öyle. Hatta netherite bulduk biz. Demir bloğumu netherite blok yapabilir miyim? Aynen öyle. Artık 9 tane netherite'ımız var. O zaman 9 tane netherite'la eşyalarımı da buradan yükseltebilirim büyük ihtimalle. Aynen, netherite balta, netherite kılıç ve tabii ki netherite set. Hatta en önemlisini unuttuk ama yeterince odunum yok. Tamam, ben onu da halledeceğim. Çok iyi, odun sorunumuzu da çözdük. Bir de fortress sorunumuzu çözsek çok daha güzel olur. Şuradan birazcık odun alacağım ve oyundaki en önemli eşyayı üreteceğim. Tahta çapa. Hayır hayır, daha iyisi var. Netherite çapa, aynen öyle. Artık fortress bulabilirim. Bir tane daha bastion buldum. Okey.
Aa, Fortress çok iyi. Neyse. Selam Piglin. Gel bakayım buraya. Lan ne oluyor? Tamam, sorun yok. Gelin buraya. Neyse, çocuğa zarar vermesek de olur. Görüşürüz. Hemen şu Fortress'a çıkalım. Ve artık Blaze'lere katliam vakti. Blaze sesi duydum. Aynen öyle. Spawner da buradaymış. İşte şuranın altını kırıyorum yine. Neyse ki ateş direncimiz var ve bize hiçbir şey yapamaz. Ateş direncim olmasa bile netherite setim var zaten. Merhaba. Gel buraya. Şöyle yeni bir iksir attım. Görüşürüz. Tam 11 tane oldu. Yani bu da demek oluyor ki dünyaya dönebiliriz. Hem de kocaman bir portalla. Böyle hayvan gibi bir portal yapacağım. Çünkü neden olmasın, bu kadar obsidian toplamışız. O zaman let's go. Selamlar. Ben nerede doğdum? Oha! Böyle bir şey nasıl mümkün olabilir? Hemen şuradan yukarı çıkalım. Üstümüzde akan bir lav var ve benim ateş direnci iksirim var. O zaman let's go. Bir dakika. İksirimin iş süresi bitiyor. Hayır. Tamam. Sorun yok. İyi ki bunu fark ettim. Ve dünyanın en garip yerinde doğdum. Şuna bak. Tamam. Ve merhaba dünya. Yunus, bana eşlik eder misin? Teşekkür ederim Leydim. Köyle birlikte gidelim kıyıya doğru. Ve köy buldum. Evet, hiçbir işimize yaramayacak ama olsun. Şuradan kendime birazcık kum alacağım. Bunu neden yaptım birazdan göreceksiniz. Köye gidip hemen uyuyalım. Zaten neredeyse ay batacak. Çok fazla yaratık var ama. Merhaba dostum. Bizde eksik olan bir şey var. O da altın elma. Neden daha fazla altın elma yapmıyoruz ki bu kadar kolayken? Ama ondan çok daha önemlisi var. Ve o önemli şey de tabii ki camları aldıktan sonra yapacağım end kristali. Aynen öyle. Bununla end'de ejderhanın içinden geçebiliriz. Yani umarım. Hiç denemedim ama oluyordur herhalde. Ve tabii ki elmalar içinde bayağı bir ağacı tıraş etmem lazım. Hem de bu netherite çapayla. Gel bakayım buraya. Ve tamam, 5 tane elma toplamışız. Ben bu elmaları altın elmaya dönüştürebiliyorum evet, ama büyülü altın elma yapabilir miyim? Eski sürümlerde büyülü altın elma için altın blok istiyor. Belki burada böyle yapabiliyoruzdur. Aynen öyle, altın bloğuyla büyülü altın elma yapabiliyorum. Tamam, bir tane yapalım ama benim daha fazla altın bloğuna ihtiyacım var. Gerçi daha fazla altın bloğuna ihtiyacım yok. 2 tane büyülü altın elma bize fazlasıyla yeterli. Bir tane yediğimde zaten ölümsüz oluyorum. O zaman artık ejderhayı öldürmeye gidebilirim. Buradan go. Burada bir göz daha. Ve geçmişiz. Merhaba. Ve yeri gösteriyor, çok iyi. Direkt buradan altımı kırıyorum ve tada! Oha! Portal odasını direkt buldum. Bayağı şanslıyız. Direkt gözlerimi koyuyorum ve hiç korkmadan bence artık oyunu bitirebilirim. Let's go! Böyle Ender Pearl'lerimi de aldım. Buradan direkt yukarı çıkacağım. Böyle ortaya bir tane Ender Pearl attım. Büyülü altın elmamı da yiyorum. Ve artık kristalleri patlatabilirim. Gel buraya. Evet, arbalet kullanmak biraz daha zor. Tamam. Çok iyi. Şurayı bir Ender Pearl. Oha, hayır! İyi ki o elmayı yemişim. Tam suyu koyduğumda beni uçurdu ejderha. Ve tamamdır. Tam bu şekilde hepsini çok kolayca kırabilirim. Hadi yes. Ve hepsini kırdım. Sadece kafesler kaldı. Oraya da şöyle bir TP olalım. Aynen öyle. Şuradan direkt aşağı atlıyorum. Ejderha sakin ol. Bunu buradan kırabilir miyim? Şöyle vursam aynen. Artık ejderhayı öldürebiliriz. Ve bizim end kristalimiz var. Tamam, bunu koyabilmek için obsidian'in de olması lazım. Yani gel buraya ejderha. Hadi.
Ortaya gel sıkıyorsa. Aynen öyle dedim ve geldi. Sanırım beni dinliyor. Tamam, onu end kristaliyle patlatmayı deneyeceğim. Hasar verir mi hiçbir fikrim yok. Hiç denemedim. Ve pat. Oha, veriyor bayağı. Çok iyi. Şöyle kafasına patlatalım. Buraya niye koyamıyorum? Neyse, buraya koyacağım. Görüşürüz. Oha, ben de uçtum. Tamam, şöyle bir Ender Pearl. Hadi. Neyse, kurtulduk, sorun yok. Ben son altın elmamı da yiyorum ve artık ejderhayı öldürebilirim. Gel buraya ejderha. Tamam. Çok iyi. Canını bayağı azalttım ve sanırım ortaya geliyor. Ortaya mı geliyorsun? Hayır. Tamam, işte bu sefer ortaya geliyor gerçekten de. Gel bakalım. Sonun kötü olacak. Şöyle bir Ender Pearl. Aynen öyle. Netherite kılıcımız bayağı vuruyor. Tamam, canını bayağı azalttım. Kaçma. Hadi ya, kaçtı. Tamam, sadece birkaç vuruştan öldürebilirim. Hadi. Çok az kaldı ve hadi son bir ok vuruşu ve GG. Yes. İzlediğin için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Ve bye bye.